Hanımefendi, hafta sonu e, sokağa çıkma yasakları başlayacak. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bence yanlış yapıyor devletimiz. Şimdi herkes çıktı, dağıldı. Herkes kendi korumasını kendi yapacak artık. Öğrenecek bu şekilde yaşamayı. İnsanları eve sıkıyorlar, tutuyorlar. Daha sonradan da pazartesi günü herkes hücum ediyor sokağa. E sonra bankalarda, postanelerde kuyruklar oluyor, sıralar oluyor. Kimse mesafeye dikkat etmiyor. Yani ben yanlış buluyorum. Hazır açılmışken herkes kendi korumasını öğrenmiş olacak. Kendisine kendi dikkat edecek. Maskesine, koruma mesafesine. Yani bir kapatıp bir açmak bence mantıklı değil. Bana mantıklı gelmiyor.
Vallahi çok güzel bir şey. İnsanlar şu anda e, bu konularda e, şey yani nasıl diyeyim, duyarsız oluyor. İnsanlar maske takmaya dikkat etmiyor. Bu sefer sosyal mesafe olduğu zaman her şey daha iyi olur. Esnafı zaten etkilediği kadar etkiledi. Bu saatten sonra da artık biraz sabredeceğiz.
Bence çok iyi. Ne söyleyeyim ki?
İyi mi oldu yani?
Bence çok iyi oldu. Herkes geziyor, pikniğe gidiyor yani. Gerek yok bence. Herkes evinde otursun. Yani düzelmesi için biraz ortamın gerekiyor, şart yani.
Düzelir mi sizce?
Evet düzelir. Neden düzelmesin? Yani şart gerekiyor.
Ee, bir yandan iyi oldu. Eğer biz bu e, lanetten kurtulmak istiyorsak iyi. Birazcık daha hatta kendimizlerin de duyarlı, yani fuzuli yere çıkmamak lazım. Yani cumartesi pazar evde otursak. Esnafın durumu şöyle, ben size herkes sadece esnaf değil, işçi, işveren, çalışan da zor durumda. Yani hep beraber mücadele edip krizi atlatmamız gerekiyor.
Ya bence iyi olacak. Ee, çünkü vakalar hem arttı ama eğitim açısından da biraz kötü oldu. Şu yani şu şekil. Ee, kalktılar, sınav yaptılar. Sınavlar için okulu açtılar. Hani tepki görmemeleri için. Sonra vakalar arttı deyip hafta sonu yasakları koyulmaları bilmiyorum, saçma oldu biraz. Sonuçta e, öğrencilerin dershanesi var. Kütüphaneler kapandı. Bu açıdan birazcık kötü oldu.
Anladım.
Onun dışında iyi.
Cumartesi pazar yasaklar geliyor.
Ne güzel.
Ne güzel diyorsunuz.
Tabii. Çünkü bir şey olmayacak.
Ne olacak şimdi?
Virüsle anlaşma yapmış başımızdaki. Sadece cumartesi pazar bulaşıyormuş.
Beş gün kayboluyor virüs, iki gün ortaya çıkıyor. Cumartesi pazar mı çıkıyor?
Öyle belki de, belki de öyledir ya. Devletin işine karışılmaz.
Yok, karışmıyor
Devlet,
Evet.
zaten canım.
ama de, devlet demeyin, devlet hepimiziz.
Evet. Belki cumartesi pazar belki öyle.
Yönetenlerin diyelim. Cumartesi, cumartesi pazar demek ki e, virüs ortaya çıkıyor.
Diğer günlerde biz.
Diğer günler virüs saklanıyor. E, Ramazan'da iftarlarda virüs çıkıyor.
Madem
Teravihlerde çıkmıyor.
yok.
Yani
Bu virüs ne namert bir şey ya.
Böyle yani. Bilmece gibi bir şey.
şimdi virüse belki şaşırtmaca mı yapıyorlar?
He.
Belki akıllı virüs sonuçta.
Evet.
Ha ha ha.
Belki belki.
Virüs mü akıllı, bizi yönetenler mi daha aşırı zeki?
Vallahi. Bilmiyoruz artık. Biz zaten karar veremedik. O çocuk oyuncağına döndü bu iş. Gir dediler girdik, çık dediler çıktık.
Maskeyi takın diyor.
Zaten ben az önce diyorum ki
Lebalep dolu kongreler, maşallah marekallah diyilen bir binlerce insan. Ondan sonra haritalar o zaman sarı mavi. Birdenbire ne hikmetse aniden Virüs kıpkırmızı yaptı bizi.
kongre bitti bitti. Olsun, bize kırmızı çok yakışıyor.
Ne diyelim?
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.
Abi olması gereken bir şeydi zaten. Virüs arttı, otuz bin vaka, yüz elli beş insan öldü yani. Şimdi abi ilk zamanlar e, birden virüsün yirmi beş bin vakaya çıktığını söylediler. Hatırlıyorsunuz mu o günleri?
Evet.
Çünkü neden abi? Turist geldi yaz zamanı. İşi bitti yani, medyada gösterdikleri gibi değildi. Medyada diyordu ki bugün şu kadar insan öldü, bu kadar öldü. Neyse yaz sezonu bitti. Turistler evlerine döndü. Birdenbire yirmi beş bin vaka.
Evet.
E ne oldu da birdenbire yirmi beş bin vaka oldu? Aynı gün bir günde yirmi beş bin vaka olur mu abi? Olmaz, yavaş yavaş artar.
Gerekli bir şeydi önce yapılması. Çünkü bence aşılara güvenerek az önce yasağı kaldırdılar. Ondan sonra geri getirdiler. Yapılması gereken bir şey.
Ee, olması gereken bir şey yani sonuç olarak yas çünkü koronavirüs sayısı artıyor falan filan. Ee, etkileşim daha az olacağı için azalacağını düşünüyorum ben şahsen.
Hafta sonu sokağa çıkma yasakları olacak. Ne olacak şimdi?
Olsun dayı.
Olsun diyorsun.
Evvela, evvela sağlık.
Aşını yaptırdın.
Yaptırdım, ikisini yaptırdım. Allah razı olsun.
Valla iki, iki günden bir bahar olmaz. En az on beş günlük bir süre içinde kapalı olacak ki bütün hastalık...
Peki on beş gün kapalı olsa ne olur ki?
bit.
İnsanlar zor duruma
İşte, ya devletimiz bakarsa sıkıntı olmaz. Şu ana kadar bakmış gayet. on beş gün boyunca kapalı olacak ki hastalık birdenbire temizlensin.
İyi yapacaklar.
İyi yapacaklar.
Evet.
E peki ne olacak abla? Mesela pazartesi yine serbest olacak.
Ne bileyim ne olacak canım.
Bilmiyorsun değil mi abla?
Vallahi.
Ben de bilmiyorum. Size soralım.
Aynısı. Yani.
Ne diyorsunuz? Aynı bir şey konuşmadık ki abla.
Yani doğru düşün.
Ne dedi yani? Ben anlamadım.
Hafta sonu olacak ama pazartesi ne olacak? Aynısı yine de. Ne bileyim vallahi, Allah sonumuzu hayır etsin kardeşim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun. Hangi kanal?